Hikmet Tuğsuz, Survivor parkurlarında sergilediği mücadeleci ve inatçı duruşuyla tanınırken, özel hayatıyla da merak edilen isimlerden biri haline geldi. Yarışmadaki sert ve stratejik tavırlarının ardında aslında yumuşak kalpli bir baba olduğu söylentileri dilden dile dolaşmakta. Kulislerde dolaşan bazı söylentilere göre Hikmet'in iki çocuğu olduğu iddia ediliyor. Büyük olanın adı Kerem, küçük olanın ise Zeynep'miş. Kerem, babasının izinden giderek spora yönelmiş. Hatta okul takımının en hızlı koşucusu olmuş. Zeynep ise daha sanata düşkün bir çocukmuş. Resim yapmayı çok seviyor ve evdeki duvarlara bile çizim yaptığı anlatılıyor. Hikmet, Survivor'a katılmadan önce çocuklarıyla geçirdiği her anı çok kıymetli buluyormuş. Onlara sabah kahvaltılarında kendi elleriyle omlet yapar, birlikte parka gidip uzun yürüyüşler yaparlarmış. Yarışma için Dominik'e gitmeden önce çocuklarına uzun uzun sarılmış, onları bırakmanın verdiği duygusallıkla gözyaşlarını tutamamış. Survivor'daki performansının arkasında ailesine duyduğu özlem ve onları gururlandırma arzusu olduğu söyleniyor. Her oyunda daha iyisini yapmaya çalışmasının nedeni ekran başında onu izleyen çocuklarına vazgeçmeyin mesajı verebilmekmiş. Gerçek mi, değil mi bilinmez ama bu hikaye onu izleyenler arasında duygusal bir etki yaratmaya devam ediyor.